Orada evde yok. Niye o? Nereye indiler oraya?
Belki eve bakmak için indiler. Eve bakmak için.
Ses var.
Sesleri gel. Biraz daha mı aşağıda?
Kapat abi, kapat şeyi.
Aa aşağıda aşağıda aşağıda. Bir dakika bir dakika, çok güzel yere gireceğim bir dakika. Sıkma sıkma.
Gördü ki onlar bizi.
Gördüm şerefsiz. Çatıda.
Bak köprüde de var. Köprüde de var.
H S'ydi ya. Teker alıyor.
Teker almasın.
Bir tane H S attım birine de oradan.
Kayada değil mi?
Hı hı, kaydı.
Evet abi şurada bak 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 işarete. Of.
En sevdiğim fight yeni.
Arabanın arkasında. Yattı o. Sarı işarete bakın abi, bitirin. Şey açtılar abi. Gene acil kurtarma açtılar.
Nasıl ya? Nasıl headshot? Bu headshot olacak.
Neden sıkıyor ya bu?
Evin ev şura şura mark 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 şu mark. Buradan sıkıyor. Yavuz yanında mesela var. Sana yakın geliyorum. Bayılacağım biraz yanında.
Şu taşta çok canı az ya.
Ya bu Mosin düz gitti.
Arkadaşına gidiyor. Arkadaşına gidiyor abi. Arkadaşı şu sarıda. Oraya gidiyor.
Bir tane vurdum. Ya bu Mosin'in mermisi düz gittiğini unuttum ya.
Çaldım bir tane kill.
Çok güzel.
O ne lan?
Tamam.
Yaklaşmış mı bunlar?
Nerede düşürdün?
Bayıldı. Evde.
Tamam.
Kim attı o şeyi?
Kim attı o şeyi?
Neyi?
Molotof attı biri, molotof.
O yaklaşmışlar o zaman.
Geri çık abi.
Geri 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 geri. Takım arkadaşları bayılttım ben. Orada durun abi. İsmail abi sen orada dur. Biz en sağdayız zaten. En soldan gelmesin.
Ben sağdan bir şu taşı vurdum. Şu taşta iki kişi öldü. Ama
İki ekip var ha bu arada. İki ekip.
mavide iki kişi öldü.
Aynen ölmüş. Ben evde birini bayılttım. Kaldırmaya koştu arkadaşım.
Yakındaki adam nerede olabilir?
Tamam o zaman arabayı yakın tut abi. Yakın tut arabayı. Ya sen de gel. Ben nak alıyorum.
Ben ha, beni ben, ben buradan çaprazdan gireceğim.
Ama hızlı gir gelmen lazım. Bir nak alayım hemen girelim.
Tamam.
Başka biri mi geldi oraya ya?
Abi kimse göstermiyor ki ya. Bir tane vurursam.
Ya abi. Ben mi gidiyorum ya?
Gördüm birini. Şurada.
Şuraya adam girdi. Aynen o adam el, ellemiyorum onu. Onlardan mı acaba?
Aa, orada, orada çok adam var ya. Sürekli girip çıkıyorlar oraya.
Eve kafa at ya. At, al bizi, al bizi, al. Baran abi gel. Şu maviye kafa at.
Sürekli oraya girip çıkıyorlar.
Farklı takım bunlar ya.
Yakında eleman mı öldü yakındaki?
Farklı takım mı diyorsun?
Aynen farklı takım. İki tane takım var.
O zaman biraz yaklaşalım. Yaklaşalım biraz o zaman.
Ben buraya, burada kalsın araba ya.
Aynen abi burada kalsın, yakın oynayalım biraz.
Bilmiyor muyuz?
Bir tane vurdum onu.
Bir tane daha yedi. Ya Muhsin. Gel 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 gel.
Düştü o.
Gel. Bin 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 bin. Bin bin bin. Hemen direkt oraya kafa atacağım. Bin İsmail abi, bin İsmail abi.
Neredesin?
Oğlum bu ne saçma bir araba.
Gitmez öyle gitme.
Devam.
Ya dikkat et.
Evlerin arkasında da bir kişi geldi. Haberin olsun.
Sol, sol koltuğa geçsene.
Bir takım geldi.
Sol koltuğa geçsene abi. Kenan sol koltuğa geç. Neyse.
Hop. Ha geldik abi. Bak üç kişi daha var. Aha adam adam burada.
Bir baygın daha.
Tamam güzel.
Bitmedi. Dikkat.
Direkt mi öldü son?
Hayır bayıldı.
Baygın zaten.
Adam kaçıyor, adam kaçıyor, adam kaçıyor. Ee, şurada.
Var var var.
İki deydi. Tamam.
Nerede lan adam?
Öldü öldü. Markımdaydı da öldü.
Öldü.
Tamam öldü.
Burası temiz gibi şu anda değil mi?
Aynen.
Valla iki takım var dediğiniz gibi ama.
Öldü, öldü, hepsi öldü. Sıkıyoruz mu?
Sıkalım hadi bir.
Tutuyor. Duracak mecbur o.
Dur dur lan dur tosunum dur.
Öbür tank da geliyor. Öbür tank da aynı yerden geliyor.
Geçik ya oynuyor mu?
Bakıyorum ya nereye attı. Nak bir tane.
Bir güzel. Tepede.
Can basıyorum.
Oyna abi, oyna, oyna abi.
Geldim yanına doğru.
İki.
Oyna arkandayım, oyna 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 oyna. Arkandayım koş.
Bir daha var.
Ağaç arkası var. Ağaç arkası var bir kişi.
Aşağı aşağı düşükte.
Bak.
Aşağı iniyor değil mi? Aşağı iniyor. Tamam.
Harikayız, harikayız.
Bitti. Bitti. Bitti.
Diğer tankta ya bu.
Arka. Arka tek tek arka tek galiba.
sekiz var abi.
Can basıyorum.
Şurada.
sekiz var adamda. Şunu alın abi şurada.
Can bas can, can basıyorum abi bir saniye. Sis mi? Ha, tamam. Eyüp iki kişiler onlar, dikkat et. Abi arkalanmadan geç. Ha vurdun mu Eyüp?
Bir baygın.
Abi bak sisin orada sekiz x var, alın onu.
Tamam alıyorum.
beş elli altı var mı?
Ben yedi altmış iki lazım bana lazım.
Bana da lazım.
Bana da yedi altmış iki lazım.
Adamda var, adamda var. O adamda yedi altmış var. Var abi. Markımda.
C dört at.
Aslında C dördü versene bana.
Burada. Burada.
Bir şey deneyeceğim.
Burada.
Nerede o?
Tankı nerede adamların? Patladı mı?
Onun tankla geldi büyük ihtimal.
Abi
Adam gidiyor. Gidiyor koşuyor adam.
<laughs> yirmi tane şey almışım ya.
Bir tane yedi.
Enerji almışım.
Nerede? Öteki nerede? Ötekini marklasana kanka.
Şu ağaç arkasında yeşil.
Hadi canım.
Turuncu ağaç arkasında işaretimde.
Markla markla markla.
İşaretledim işaretledim.
Ama oradan oraya geçecek. Gör- görüşümüzü kapattı çünkü şeyde. Çıkacaklar şimdi oradan. Aa bir tanesi burada.
Yapamadım ya. Çok yavaş gidiyor araç.
Bir tanesi burada. Turuncu işaretim.
Can, ben yere kas gitti ya. Az sonra koşacaklar, vuracağım ben onları ya.
Ay, o şans ya. Git şuradan. Bir seviye adama headshot attım düşmedi ya. O dört kişi koşuyor.
Tamam.
Helal.
Yani
Evden sıkanlar vardı bana.
Ha, burada araba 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 beyler.
Komple bitti mi bunun? Aynen.
burada iki çanta fena değil. Ama iki yelek var burada bir.
Beyler çok önünde açık, çok açık.
Size geliyorum.
Dört kişi vurdum bir tanesine.
Abi
Şurada şurada şurada.
Ben şu an size gelmeye çalışıyorum. Arabayı safe alacağım.
Bir tane daha vurdum. Hepsine vuruyorum. Üçüne de vurdum body shot. <laughs> Biri bayıldı.
tamam.
Kabus şunu çal. Kabus şunu çal.
Nerede? Yön ver.
Markım markım. Üç, üç kişi bak.
Sisteler mi?
Siste siste. Kafana göre sık siste abi.
Knock var lan.
Çal çal. Hepsi çal. Hepsi bak. Hepsi bak.
Lan ne yapıyorum ben?
Ama
Bana mı vurdun abi yanlışlıkla?
aynen aynen aynen. Zoom açık.
Ben diyorum Allah Allah. Beni kimse görmüyor.
Zoom açık.
<laughs>
Abi sağımızda adamlar var.
Sağ mı?
Evet, onları göremiyorum yalnız.
Bir tık aşağı insenize, bir tık aşağı insenize. Çok güzel cover var aşağıda.
Şimdi aldı lazım.
Ses gitti. Ama adam yok.
Burada markım markım. Kabus bir tane vurdum.
Dur, markım nerede ya? Göremedim, kör oldum.
Tank,
Ya yine çaldılar.
Öldü mü adam?
Sis şurada. Şurada sis var.
Sabahtan beri asist alıyorum.
Ben mermi almam lazım.
Aha. Araç. B R D mi geliyor?
Ben şey yapacağım ya. Başka silah geçeceğim. Mermi bitti.
Ayrı evde adam olabilir ha.
Yok yok. Ben şuradayım ben.
Olabilir kanka.
Şurada, şurada, şurada. Tank şurada. Tank orada.
tank durdu.
dört sekiz abi
Durmadı.
Adam var ee, yüz altmış.
bir evde.
Evet.
Ha, onlar da orada o zaman.
İşaretledim.
Onlar tank, tank da burada durdu abi.
Oğlum tankta dört kişi var. Bir tane bizi izliyorlar şu an.
Abi o tankı tarayın ya.
Abi yirmi mermim var ya.
Tamam, vurdum aşağıyı.
Tamam bu kaldı. dört beş.
Neredeler Eyüp?
Tank aşağıda diyor.
E, burada burada önümde önümde. Bize doğru geliyor. Geldi hatta.
Tamam.
Döndü. Mermim az ya, tarayacağım da.
Tarla sıkıyorum, ne yapayım?
Sık sık abi.
Aa indi.
Kesin be.
Aa!
E çekil şey mi var adamda?
Heh, helal be.
Let's go. Çok iyiydi lan. <laughs> Adam da bir de oyun.